Kahramanmaraş merkezli şiddetli depremlerden etkilenen on bir ilden biri de Diyarbakır'dı. Biri boş yedi yapının yıkıldığı kentte dört yüz on dört vatandaş hayatını kaybetti, onlarca kişi yaralandı. Depremle birlikte kentte yapılarda hasar tespit çalışmaları yapıldı. Binlerce yapı için ağır, orta ve az hasar raporu verildi. Depremzedeler kimisi ağır hasarlı evinden taşınırken, kimisi de kurulan çadır kentte daha sonra sağanaktan ötürü yurtlara yerleştirildi. Deprem süreciyle birlikte yaklaşan seçimler öncesinde deprem bölgelerinde ikamet ve oy kullanma işlemlerinin nasıl olacağı soruları doğdu. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak olan Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinde yirmi Mart iki Nisan tarihlerinde adres değişikliği ve taşınması beyanı işlemleri sona erdi. Diyarbakır İl Seçim Kurulu Başkanlığı'ndan alınan bilgilere göre çadır kentte kalan depremzedeler için sandık kurulmayacağı öğrenildi. Orada kalan vatandaşlar ikametgahını çadıra taşıyanlar en yakın okulda oy kullanacağı, taşımayanlarsa mevcut adresleri veya yeni taşıdıkları adreslerde oy kullanacakları belirtildi.